Gerçek bir doğa insanı. Böcek Reis kimdir? Böcek Reis bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Çanakkale'de doğdu. Çiftçi bir ailenin en büyük oğluydu. Çiftçilik, hayvancılık, balıkçılık ve avcılık yaptı. Her zaman doğayla iç içe yaşadı. İlkokul ve ortaokul süreçlerinde en iyi arkadaşları kuşlar, küçük canlılar ve bitkilerdi. Tüm günlerini onlarla geçiriyor, onları tanımaya çalışıyor ve inceliyordu. Canlıları tanıdıkça sevmeye, ön yargılarını kaldırmaya ve korkularını yenmeye başladı. Çevresinde yakalamadığı ve incelemediği canlı yoktu. Babasıyla kimi zaman Çanakkale Boğazı'nda balığa çıkıyor, kimi zaman da ormanda ava çıkıyorlardı. İlerleyen yaşlarda artık tek başına balık tutabiliyor ve ava çıkabiliyordu. Artık doğa yaşam tarzı olmuştu. Artık onun için doğa bilinmeyenler okyanusu ve her köşesinde çözülmeyi bekleyen gizemlerle doluydu. Dünyada canlıları görüntüleyen siteleri, belgeselleri takip ediyor ve görüntü kalitesine hayret ediyordu. Kendi arşivini oluşturmak için çekimlere küçük bir dijital fotoğraf makinesiyle başladı. Sonrasında bir üst model kamera aldı ve bu kamerayla makro evrenin kapılarını açmış oldu. Çektiği canlıları YouTube'da sadece kendisi için arşivlemeyi düşünüyordu. Yaklaşık olarak iki yıl boyunca video çekmeye ve yüklemeye devam etti. Mutluluğun anahtarını doğadaki ayrıntılarda keşfedebilmeyi bulmuştu ve aynı düşüncede olan izleyicileri de Böcek Reis'i çok sevdi, çok saygı duymaya başladı. YouTube'da çok izlenim almak ve izlenimden gelir elde etmek amacıyla başlamadığı için izlenim kaygısı asla olmadı. Ama bildiklerini, öğrendiklerini başkalarına aktarmak mutluluk veriyordu. Amacı asla popüler olmak değildi. Hiçbir videosunda kendi görüntüsünü yayınlamadı. Böcek Reis izleyicileriyle her daim iletişim içindedir ve her yoruma cevap vermeye çalışmaktadır. Böcek Reis ismini izleyicileri belirlemiştir. Gerçekte kullandığı isim Makro Evren'dir. Fakat izleyicilerinin büyük çoğunluğu Böcek Reis şeklinde hitap ettiği için bu ismi kabullenmiştir. Artık makro çekim Böcek Reis için hayatın bir parçası olmuştur. sekiz bin adet video arşivini ve yeni çektiği videoları izleyicileriyle paylaşmaya devam etmektedir. Böcek Reis her geçen gün daha fazla kitleye ulaşmaktadır. Kendisinin de belirttiği gibi amacı tüm canlılara olan duyarlılığı, saygıyı arttırmak ve hepsinin doğal denge içerisinde bir görevinin olduğunu gösterebilmektir.
Böcek Reis şöyle diyor. Biz de dahil her canlı birbirine bilsek de bilmesek de kopması çok kolay bağlarla bağlı ve biz hiçbirinden üstün değiliz. Aslında biz insanlar doğanın parazitleriyiz. Bunu bilimsel bir mantıkla söylüyorum. Doğayı canlı kabul edersek ki öyle, üzerinde yaşadığı konağına zarar veren canlıya parazit denir. Doyumsuzluğumuzla bir canlıya değil, bilakis doğaya zarar veriyoruz. Doğa da bize bedelini sessiz ve derinden ödetiyor. Bazen de ansızın ve hızlı bir şekilde intikamını alıyor. Ben insanoğlunun doğayı yok edebileceğine inanmıyorum. İnsanlık kendini yok ediyor ve bir gün doğa karşısında ne kadar aciz olduğunu görecektir. Hayat ayrıntıda gizlidir. En özgün kısa belgesel videoları youtube nokta com slash kenan kesmez nokta com'da.